Son olarak... Ay! <laughs> Ya çok eğlenceli ya. <laughs> Ya! Sinem! Ya! Ya! Sinem, bu nasıl bir spor ya Sinem? <laughs> Bana çarptın. Nasıl bir spor yapıyorsun sen? Ya! Az daha telefon düşecekti bak. Sinem hadi ne yapalım biliyor musun? Ya! <laughs> Ay düşüyorsun, dikkat et. Ya! <laughs> Anneciğim düşeceksin. Sinem hadi anneciğim şimdi sözümü dinle. Son olarak bir daha... Ya! Çıldırdı ya. <laughs> Yine çıldırdın. <laughs> Yine çıldırdın. Sinem hadi oraya git, oraya git, oraya git. <laughs> Ya. Ben kalkayım en iyisi. Ben gideyim. Bana ne yapıyor bu kız? Ya! Ya düştüm. Düştüm, hadi kalk kalk. Düştüm. Sen ne yapıyorsun anneye ya? Sen ne yapıyorsun? Çıldırdın mı sen deli? Delirdi ya bu kız. Çok çılgın bu. Sinem en iyisi sen ne yap biliyor musun? Şuraya çık da biraz enerjini at. Oraya değil kanepeye, masaya çıkma anneciğim. Masaya çıkılmaz anneciğim. Kanepeye çık. Hadi biraz enerjini at. Ya Sinem nereye çıktın? Oraya mı çık dedim ben sana. O kadar yükseğe çıkma. Ne yapacaksın oradan? Ay! <laughs> Ya! Bir daha.
Hadi bak.
Ya sen delirdin ya. <laughs> Sinem bir şey söyleyeceğim Sinem. Hadi bir daha çık oraya. Bir daha çık. <laughs> Çok komik şeyler evet. Ya! Bir daha. Sinem'in enerjisini atması lazım yoksa annesine saldırıyor. <laughs> Sinem çok enerjik ya. Ya ya. Ya.
Sinem orada at, orada bak, orada biraz zıpla zıpla. Bak kanepeye çık, kanepeye çık. Sinem kanepeye çık hadi. Ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun bana? Sen ne yapıyorsun bana? Bak bak bak, seni gıdıklarım o zaman. O zaman seni gıdıklarım. Seni gıdıklayacağım. O zaman yandın sen. Sen yandın sen. Ha? Ne? Sinem bak. Bak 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 bak. Seni gıdıklarım bak, seni gıdıklarım bak seni. Kaçma. Kaçma. Kaçma seni. <laughs> Seni gıdıklayacağım. Seni. Ay düştü. Düştü, dikkat et. Böyle çıldırırsan düşersin. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Ah nerede? Neredesin? Sinem buldum, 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 buldum. Buldum. Sinem seni yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım. Ya, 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 ya. Sinem. Oradan çık. Oradan çıkınca seni gıdıklayacağım. Seni gıdıklayacağım oradan çıkınca. Bak, bak, bak. Seni öpmem lazım. Ya kaçma. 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 Sinem. Sen elbet oradan çıkarsın. Sen çıkınca seni gıdıklayacağım, seni ısıracağım, öpeceğim. Ya. Ya. Çocuklar şimdi ben onu gizli gizli takipteyim. Sessiz sessiz konuşuyorum. Şimdi, şimdi. Ay. Seni yakalamam lazım. Seni yakalamam. Yakaladım. Artık kapıyı da kapatıyorum. Kapıyı kapattım. Gidemezsin. Gidemezsin. Sinem hadi hadi ne yapalım biliyor musun? Ya şimdi de onun altına mı girdim? Bakın. Bakın. Çılgınsın ya. Helal. Helal. Tamam tamam yavaş. Tamam. Ay biz çok yorulduk çocuklar. Nefes al. Derin derin nefes al.
Anneyi de yordun, kendin de yoruldun. Enerjini attın mı?
Hadi bir daha.
Bir daha mı? Ya senin bitmiyor mu enerjin ya? Enerjin bitmiyor mu senin?
Anne yakalamaca oynayalım mı?
Oynuyoruz ya zaten.
Hayır, yakalamaca.
Yakalayacağım. Yakalayacağım.